Tural adı, eski Türkçe tur fiil kökünden türeyerek kahramanca dur, yıkılma, metanetli ol anlamlarıyla cesaret ve sebat fikrini dilsel hafızada sabitler. Aynı kelime kökü, Oğuz boylarının epik destanlarındaki Turalı Alp arketipinde, erdemli savaşçı idealine etimolojik bir köprü uzatır. Genel kader planında bu ad, taşıyıcısına sarsılmaz bir direnç, çetin koşullarda bile esnek kalabilme kudreti ve karizmatik bir duruş kodlar. Kültürel perspektifte Tural, Orta Asya steplerinden Kafkasya yaylalarına değin cesur, göçebe bilincin atalet tanımayan dinamizmini temsil eder. Aşk ve sevgi deneyimlerinde bu isim, duygusal bağlılıkta sadakat, tutkulu koruyuculuk ve bazen de gurura dayalı mesafe yaratma temalarını senaryolaştırır. İlişkiler boyutunda Turalların karizmatik ama sınır koymayı bilen tavırları, dostluklarda güven zırhı oluştururken, partnerlikte hakimiyet eşitlik dengesini hassas kılar. Sağlık penceresinden bakıldığında, bu enerji imzası kas-iskelet sistemi dayanıklılığını destekleyen sportmen bir potansiyel sunsa da, kronik gerginlik kaynaklı kas spazmlarına eğilim sinyalleri verir. Beslenme açısından isim titreşimi, protein ve demir ağırlıklı diyetlerle bağışıklığı perçinlemeyi, aynı zamanda magnezyum bakımından zengin gıdalarla sinir sistemini rahatlatmayı ima eder. Kişisel gelişim çizgisinde Tural, kahraman yolculuğunun gölgesini ama sonunda bilge savaşçıyı bulma güdüsünü çağrıştırır. Yetenekler dağarcığında stratejik düşünme, kriz anında soğukkanlılık ve fiziksel çeviklik bir üçlü sacayağı kurar. Uygun eğitimler arasında spor bilimleri, savunma sanatları, siyaset bilimi ve liderlik odaklı programlar öne çıkar. Meslek haritasında ise askeri kariyerler, güvenlik danışmanlığı, spor koçluğu, diplomasi ve kriz yöneticiliği, Tural enerjisinin somut yansımalarıdır. İş hayatı kulvarında bu isim, risk yönetimi, hızlı karar alma ve ekip moralini yüksek tutma konularında doğal bir mıknatıs etkisi yaratır. Para yönetiminde cesur ama ölçülü adımlar atma eğilimi, uzun vadede sağlam portföyler oluşturabilir. Ekonomi penceresinden bakıldığında, makro dalgalanmaları erkenden sezip kaynakları yeniden konumlandırabilen çevik bir sezgi öne çıkar. Sosyolojik açıdan Tural, erkek kimliğinin geleneksel koruyucu rolünü modern toplumsal cinsiyet tartışmalarıyla harmanlama zorunluluğunu sembolize eder. Antropolojik bağlamda isim, göçebe savaşçı kültürel formların güncel kimliklerde nasıl evrilerek sürdürülüp sürdürülmediğine dair bir saha çalışması daveti gibidir. Tarihsel perspektifte Tural, Dede Korkut anlatılarında Alperen tipolojisine yakınsayan, fetih ve adalet eksenli bir etos barındırır. Mitolojik katmanda adı taşıyanlar, bozkurt motifli rehberlik rüyaları ve demir dağları eriten irade metaforlarıyla özdeş psikodramalar yaşayabilir. Dini açıdan bakıldığında Tural ismi bizzat Kur'an'da geçmese de, sabır, metanet ve cihat kavramlarının ahlaki tezahürleriyle rezonans içindedir.
Tasavvufi mercekte bu ad, nefsin zorlu mertebelerini aşarken sabrı cemille, kahrı cemil arasında ince bir çizgide yürüyen salikin ismi azam arayışını hatırlatır. Ayetler bağlamında, özellikle Bakara 286'daki Allah, hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez beyanı, Tural bilincinin yük taşıma algısını ruhen besler. Kişilik ve mizaç analizinde, MBTI ölçeğinde ENTJ ya da ESTP varyasyonları, Enneagram'da 8. tip lider muhafız arketipleri sıkça gözlemlenir. Psikolojik değerlendirmede, yüksek duyusal eşiğe rağmen ani öfke parlamaları, öz kontrol eğitimleriyle yontulması gereken köşeleri işaret eder. Ruh hali skalasında, özgüvenli coşkudan introspektif suskunluğa hızlı geçiş yapabilen dalgalı ama derin bir akış bulunur. Duygular açısından sevinç, gurur ve hırs üçlüsü motivasyon enerjisini tetiklerken kırgınlık, kabullenilmemiş yas ve alınganlık gölgede bekler. Travma olasılıklarında ataerkil baskı, beklenmedik otorite kayıpları ve savaş göç temalı aile hikayeleri kolektif bilinç dışından sızabilir. Akaşik kayıtlarda bu isme, tarih boyunca kale savunucuları, fedai ruhlu liderler ve kutsal emanet koruyucuları arketipleri iliştirilmiştir. Okült yorumda Tural frekansı, Mars ve Plüton hatlarının çakra spektruma kök ve solar plexus merkezlerini alevlendirir. Ezoterik açıdan isim, kutsal savaş ile içsel barış arasındaki diyalektiği çözme ödevi barındırır. Hermetik gelenekte Tural, yedi gezegen yasasının sebeplilik ilkesine, irade direncin madde üzerindeki dönüştürücü gücünü ekler. Gnostik bakışta, ilksel kıvılcımın karanlık maddeye hapsolması metaforu, Tural'ın ışığı zırhla koruma göreviyle sembolleşir. Bu analizin devamını öğrenmek, analizin tamamını PDF formatında okumak veya isminizi hemen analiz ettirip PDF formatında satın almak için profildeki linki kullanarak sipariş oluşturabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.